Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben yine akşam yemeği hazırlığına başladım. Bu akşamki akşam menümde e, dana ciğer var. Dana ciğer kavuracağım. E, sebzeli kavuracağım bunu. E, tavamı ocağa bıraktım. Altını da yaktım. Bu tava biraz yapıştırıyor. E, biraz ısınsın diye bekledim. Çok az bir miktarda sıvı yağ dökeceğim ki yapıştırmasın. Dana ciğerlerimi doğradım. Yıkadım, süzdürdüm. Bak, yağ döktüğüm halde hemen yapıştırıyor arkadaşlar. Dana ciğerlerimi ilk önce kavuracağım. Suyunu çektireceğim, pişireceğim. En son pişmeye yakın bütün sebzelerini ilave edeceğim. Sebzelerle beraber de kavuracağım. Buna şimdi ben bir kapak ayarlayacağım. Ee, kapakla beraber buharda suyunu salarak pişmesini bekleyeceğim. Kapağını, ay, kapak da buna küçük geldi ama kapak değiştireceğiz. Bu kapağı buna koyacağız. Onu da bunun üstüne koyacağız. Ona da küçük geldi. Neyse ona ben bir kapak ayarlayacağım. Bu şekil buharda suyunu salarak ciğerimiz pişecek. Pişmeye yakın bütün sebze ve baharatlarını koyacağım, ilave edeceğim. Ciğer suyunu çekti. Biraz kavurdum. beş on dakika kadar suyunu çekene kadar pişirdim. Şimdi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Ve doğramış olduğum e, söğüş şeklinde doğradım ben soğanları. İri doğradım. İki tane büyük boy soğanım, bol soğanlı seviyorum çünkü. İki diş de sarımsak atacağım. Lezzetlensin. Hoş koku versin. Bir miktar da soğanla ciğeri kavuracağım. Soğan da kavrulsun. Sonra diğer malzemeleri ilave edeceğim. Sırayla. Ve üç dört dakikada böyle soğanla beraber kavuracağım.
Soğan kavruldu bir beş dakika kadar falan. Şimdi de e, yine söğüş şeklinde doğradım. üç tane Charleston biberi ilave ediyorum. Sizin elinizde sivri biber varsa sivri biber de doğrayabilirsiniz. Bizim evde bu sebzeli e, ciğer kavurmasını çok seviyorlar. Susuz. İçinde sebzesi olunca bol soğanı, sarımsağı, baharatı çok tüketiliyor. Böyle çok seviyorlar. Gerçi yemek yapanları sevmiyorlarmış ama bizi sevmiyorlarmış ama olsun, sevmesinler. Sevenlerimiz bize yeter. Yemek yapanları sevmiyorlarmış. Kimse kimse sev-, kimse kimseyi sevmek zorunda değil, saygı göstermek zorunda. Bu şekil e, biberle de bir, e, biraz kavrulacak. Bir beş dakika falan sonra da domatesini ilave edeceğim. E, biber de biraz kızarsın. Kokusunu e, salsın. Biber kokusu çıksın. Biberler de kavruldu soğanla beraber. Şimdi de üç tane orta boy kabuğunu soyup ince doğradım. Domatesleri ilave ediyorum. Bir sürede domateslerle beraber pişecek. Tuzunu atmadım. Tuzunu şimdi atacağım. Tuzunu önceden atarsam ciğer sertleşebilir de. Bir miktar göz kararı damak zevkine göre tuzunu ilave ediyorum. Ve tekrar kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. En sonda baharatlarını ilave edeceğim. Bu şekil biraz kaynasın. Bu arada da e, videomu yeni keşfeden arkadaşlar e, kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Diğer tariflerimi orada görebilirsiniz. Börek, sarma, e, günlük evde yaptığım yemekler, hayvan videosu, doğa videosu. Benim kanalım e, yemek kanalı değil, karışık doğa, hayvan ve günlük kendime evde yaptığım e, yemeklerden e, çekiyorum videomu. E, diğer e, videolarımı da ziyaret edebilirsiniz. Şimdi böyle arkadaşlar bir süre daha böyle pişecek. Kısık ateşte domatesler de birleş, e, pişecek. Tatlar birleşsin. En sonunda da e, baharatlarını atacağım.
Of of, mis gibi ciğerimiz kavruldu. En son şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bir çay kaşığı e, karabiber, bir çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı köri, bir çay kaşığı tane e, toz değil benim tane e, şey var, e, kekik var. Bunların hepsini bu şekil ilave ediyorum. Köri güzel kokuyor. Et kokusunu, ciğer kokusunu alıyor. E, hafif oluyor ciğer. İsterseniz arzuya göre siz katmayabilirsiniz. Ben pul biber koymadım. E, pul biber şimdi çok acı olduğu için e, midelerine dokunuyor, yiyemiyorlar bizimkiler. O yüzden ben pul biber katmadım. iki dakika daha baharatla beraber pişecek. Sonra da servis aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Dana ciğer kavruldu. Servisi yaptım. Servisini e, şu şekil yanına pilavla beraber e, yapabilirsiniz. Yakından daha göstereyim ciğerlerimi. Harika lokum gibi ciğer kavurması sebzeli. Yanına komposto ve salata. Akşam menümüz hazır. Videomu yeni keşfeden arkadaşlar, e, videomu yorum yapıp beğeni atar, e, beğeni yaparsanız, e, abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Az önce de videomun ortasında dediğim gibi benim kanalım yemek kanalı değil. E, günlük evde kendimize yaptığımız yemeği çekip paylaşıyorum sizinle. E, doğa ve hayvan var. E, gezi videoları var. Onları da ziyaret edebilirsiniz. Hayvan severlerimiz hayvan videosuna bakabilir. Yemek e, tarifi almak isteyenler yemek videolarına bakabilir. E, doğayı sevenler doğa videosuna bakabilir. E, buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.